Top oynayalım mı?
Oynayalım mı? Cips kola kilit.
Öf ya, tamam ya.
Aha. Neredeler acaba? Buldum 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 buldum.
Çanak çömlek patladı. Çanak çömlek patladı.
<laughs> Evet.
Oğlum bizimkiler bana yeni bilgisayar alacak ya. Bir de uçan uçan helikopter olacak, hem de uzaktan kumandalı ya. Seninkiler hiç almıyor ki ya.
Ya değil bal.
Ben bir dakika. Fail. Oğlum var ya sen salaksın ha. Geri zekalısın sen.
Çelik aynasın sen de. <laughs> Oğlum ya karıncanın iç, taşın içinden karınca çıktı.
Üç. Yok canım.
Canı yoksa canın yoksa motor tak.
Ha çok komik. Kalem buldum kimindir, sahibi yoksa benimdir.
Soracağım bana.
Bu senin mi?
Hayır benim değil ya.
Kalem buldum kimindir, sahibi yoksa benimdir. Demek sahibi yok, artık benim. Evet artık benim. Oğlum sen köprü yapabilir misin?
Bilirim.
Yap o zaman. Köprü atacağım seni.
Gel lan buraya.
Lan sen bana bir şey yapamazsın lan.
Lan deme lan, babam kızıyor lan.
<laughs> Gel lan buraya. Hadi.
Hadi dokuz aylık oynayalım.
Tamam.
Yeşil tutun benimdir. Yeşil
Kanka yan. Hadi ben kaleciyim. Kaleci.
benim. Benim.
Kaleci.
Hayır o zaman hadi dokuz aylık oynayalım.
Tamam ama kaleciyim.
Yeşil tutun benimdir. Yeşil tutun benimdir.
Ya.
Yeşil tutun benimdir. Ödevini yap.
Ay.
Ödevini yapmamış. Tembel tembel tavuklar.
Ya. Ya sus ya.
Tembel tembel tavuklara yeme. Tembel tembel tavuklara yeme.
Ya.
<laughs>
Oo kanka bak Uğur böceği buldum şu ağaçta. Bak. Gel lan buraya.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle bir şey yapmaya çalıştık. Ee, çok emek veriyoruz. Bugün sizlere Egg Wars videosu gelecek. Dün video gelmediği için e, bugün iki tane video atacağız arkadaşlar.
Serkan Bey yüzünden.
Yürü git lan.
Videoyu atamadığı için arkadaşlar.
Atamadım. Lan zaten kanal benim. Her neyse arkadaşlar, bunun gene kanalını bulamadığımız için bu kanalını unutmuş. O yüzden, o yüzden bunu <laughs>
Arkadaşlar bugün bugünkü videomuzun da sonuna gelmek.
bunun kanalına linkini veremiyorum. <laughs> Dur dur.
Kanka bak. <laughs> Bak oğlum var ya.
Gel. Kanka gel hadi adam gibi. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Gelmiş.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Üzere bay bay.
Bay bay.